Neyi görmek istersen onu görürsün hayatta gerisi fulü. Ümit edersin, sabredersin, adı dua olur. Özlersin, sabredersin, adı hasret olur. Seversin, sabredersin, adı aşk olur. Açıkırsın, sabredersin, adı oruç olur. Susarsın, sabrı denilersin. Adı çay olur. İçenlere şifa olur. Çayı dostla çok severim ben. Şöyle en demlisinden Bu sohbede sohbete karışmışken, gelmişten geçmişten konuşurken, dünyanın en mutlu insanı ben. Gülümsediğim zaman benimle gülümseyen, en acılı anında gözlerini ayırmadan gözlerimde nöbet tutan. Çayı dostla çok severim ben samimi, içten, katışıksız. Çaydan çoğu dostu severim, canı severim ben. Sevdamızı dinleyip içen insanlarız biz. Zarar gelmez bizden. Bu yüzden çayın ve kitabın zekatını aşkla ödeyenlerdeniz. Ve sanki ki şimdi bana çay koydum. Soğumadan gel, dumanı tütmeden gelirim. Benim şiirlerim Çay kokar, büşlerinde de sadesel, demlikte nefesi, bardakta kamsel. Ben seninle çay içmek istiyorum, seni duymak, seni görmek, seni bilmek, seni yanımda hissetmek istiyorum. Sana şiir okumak istiyorum, yazmaktan bıktım usandım. Ben artık yazılanları sana söylemek istiyorum. Küçük bir evde büyük hayaller kurmak istiyorum. Sobanın yanında seninle birlikte üşüyen ellerimi çayın sıcaklığına bırakmak istiyorum. Ben aslında sevmek değil, seninle yaşlanmak istiyorum. Dalıp giden insanlar oldu. Çayın demine, yağmurun sesine, muhabbetin koyusuna, aşkın boğusuna. Hava soğuk, umutlar uzak. Demek ki o de içimizi çay ısıtacak. İçimizi çay ısıtacak.